Herkese merhaba arkadaşlar. Mert Evren'le minecraft oynamaya devam ediyoruz. Şimdi Minecraft'ta şöyle yapılar bulduk arkadaşlar. Şurada bir tane yapımız var. Hemen şurada iki tane de burada var.
Şurada da yapımız var. Boğulmuşlarımız var. Or altta da bir tane yapımız var.
Evet. Şurada da var sanki, değil mi? E, orada şey var ama ya.
Evet.
Neyse, burada var. Bir de şurada suyun içinde vardı. Şuralarda bir yerlerde suyun içinde vardı. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara bakacağız. Bakın burada kumlar var.
Şüpheli kum bunlar.
Aynen, şüpheli kum.
Fırçayla alınabiliyor. Ve yukarıdan düşerse kırılıyorlar. Gerçekten de çok şüpheliler.
Evet, şimdi bu fırçamızla şöyle fırçalayıp bakalım neler varmış. Ne çıktı?
Aha.
Yeni bir tarif. Eşya. Tamam, bu çok gerekli bir şey değil. Bakalım buradan ne çıkıyor.
Ama anne güzel şeyler çıkabilir. Ya elmas çıkarsa altın parçası.
Evet, güzel şeyler çıkabiliyor. Altın parçası verdi.
İyi.
Bakın şuralarda var şüpheli kumlarımız.
Güzel. O kadar da kötü değil.
Ne bu?
Kömür.
Kömür verdi. Az önce verdiğinden verdi değil mi?
Hı hı.
Şimdi başka şurada bir şey daha gördüm sanki.
Anne yanda var.
Şu tarafta mı vardı?
Yok orada değil. Diğer tarafta.
Ha, şurada var. Tamam. Şurada bir tane var arkadaşlar.
Az öncekinden verdi.
Aynen aynılarından verdi. Şimdi şöyle küreğimizle şunları bir kazıyalım. Bakalım başka yapılar var mı? Başka şüpheli kumlarımız yok herhalde Mert. Bunlar hep normal olanlar. Şimdi şuradan bir çıkalım. Tamam, orada başka bir şey yokmuş arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki yerlere gidelim.
Yani şüpheli kumu kazmak için kürek gerekli değil.
Bakalım. Tamam, biliyorum. Fırçayla yapacağım. Bakın. Ya, bu da gereksiz.
Çapa.
Çapa verdi aynen. Bir de odundan mı verdi?
Evet.
Altın parçası.
Burada biraz daha fazla varmış.
Evet, burada biraz daha fazla var.
Anne boğulmuş gelebilir her an.
Gelsin, sorun değil. Aa, bu ne? O ne?
Bir gir bak ona.
Bakayım.
Koklayıcı yumurtası anne, o kocaman bir canlı.
Koklayıcı. E, koklayıcıyı ne yapacağız biz?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, koklayıcıyla ne yapabiliyoruz?
Yeri, her yeri koklayabiliyoruz.
<laughs> Ne gerek var ona?
Anne belki hazinelerin kokusunu alıyordur.
Oy. Boğulmuş mu? Boğulmuş sesi mi duydum ben?
Evet aynen şurada bir tane boğulmuşumuz var. Başka var mı Mert? Şurada var bir tane. Şuraya bakalım hemen. Bu arada her an dayak yiyebiliriz arkadaşlar. Boğulmuşlar var buralarda.
Tamam mı?
Şurada var bir tane.
Anne sanırım şu
Saman verdi. Evet. Ha, buğday.
şeyle olan yerler de hazine olabilir.
Oralara da bakacağım.
Aa, demir balta verdi.
Aynen demirden.
Çok iyi. Az önce gereksiz gereksiz diyorduk. Şimdi gerekli çıkmaya başladı.
Aa, bir tane daha koklayıcı yumurtası. Değil mi?
Olsun, onları bir yerlere koyup koklarız.
Koklattırırız. Tamam şöyle. Nerede koklayıcılar? Bu koklayıcılar bize zarar veriyor mu?
Ah, vermezler.
Tamam. Aa, nasıl bunları çıkartacağız?
Onun zamanında çıkacak.
Zamanla çıkıyor. İyi tamam. Madem öyle. Hemen şuradan bir kazı yapayım. Bakayım bunların altında bir şey var mı?
Yoktur anne, kesinlikle şu Dörit miydi neydi?
Galiba yok. O taşları mı kıralım?
Evet, o taşların altında kesin bir şey var.
Bu yapıları biraz mahvediyoruz ama olsun.
Bir etrafa bak bir. Belki çıkmışlardır koklayıcılar. Yok.
Yok hala duruyorlar.
Ben de onlar kocaman. Çıktıklarında kocaman oluyorlar.
Tamam buralarda herhangi bir şey yok değil mi?
Evet.
Şimdi şunları mı kır diyorsun sen bana?
Evet. Orayı tamamen kırsın.
Ha, bir şey çıkmadı bak. Bak bir şey çıkmadı şöyle.
Aslında çıkıyordu ha.
Aa sandık.
Bak ben sana ne dedim?
Sandık var.
Açamıyoruz, üstünde şey var.
Tamam hemen onu da kıralım. Tamam diğer yerleri de kıralım o zaman. Madem böyle sandık çıkabiliyor.
Aç bir ne var? Hazine.
Hazine haritası çıktı arkadaşlar.
Anne bugün o zaman hazine bulacağız. Çok heyecanlıyım.
Tamam. Bir de şuradan kırayım mı ya? Ama gerçi buradan çıktı.
Kır.
Daha şey çıkar mı sandık?
E, çıkmaz.
Ben de sanmıyorum daha çıkacağını. O neydi?
Anne ne oldu?
Aa şey varmış yine. O kırılmış. Aha dayak yiyoruz.
Git be.
Neyse gelirsen bir daha ben sana sorarım.
Şuradan bir tane mama yiyelim. Arkadaşlar bu arada videoyu hazırlıklı başlattık. Hani kılıcımız, her şeyimiz böyle tam takır.
Evet, çünkü her an her mod gelebilir. Suyun altında boğulmuşlarla savaşacağımız için.
Şimdi burada başka bir şey yok değil mi? Şimdi diğer yapıya bir bakayım.
Evet. Bütün yapıları sonuna kadar kazalım.
Tamam, şuraya da bir kazalım. Ya gerçi hepsini de koymazlar. Çünkü hepsini de koysalar. Aha, koymuşlar evet.
Koymuşlar.
E, çok da bir şey çıkmadı.
Olsun, olta çıktı, bu bile iyi.
Olta çıktı aynen.
Belki bir tane havuç buluruz.
Şimdi
Domuz da bulursak domuzun üstünde ilerleriz.
tamam, bak şuraları da kazacağız.
Evet. Oraları da kazalım.
Hemen şuraya da bakıyoruz o zaman arkadaşlar. Yapıların altında bir şeyler çıkabiliyor.
Evet, her yapıyı tamamen kazalım anne. Aha.
Aha çıktı. Tamam.
Hazine haritası.
Yine hazine haritası çıktı. O zaman şunla.
Bir tane çapayla değiştir ya.
Tamam, aldım. Şimdi buradan da aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Şurada bir suda nefes alma iksirimiz var.
Anne dur, daha şeyi de kazacağız ya.
Ha dur, şuraya da kazalım değil mi? Tamam.
Evet. Belki orada da bir tane yer olabilir.
Arkadaşlar buraları da şöyle bir kazıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı?
Bak anne, burada da var.
Var mı?
Ondan burada da var.
Emin misin?
Eminim.
Aha. Değişik bir şey. Farklı bir şey çıktı.
Şaka yapıyorsun. Burası mı?
Ne? Ne burası mı?
Dur sen biraz daha aşağıya kaz.
Aşağıya mı kazalım? Yani bir şey yok şu an ama. Şuradan. Bunu mu kazsam acaba? Yoksa bunun altını mı kazsam?
Altları kaz.
Bir şey çıkmadı yine. Şöyle hemen ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, yine bir şey yok.
Aşağıya.
Şu ne? Bak, creeper işareti var.
E, keskin şeyi. Keskin taş duvar.
Öyle mi?
Hı hı.
E peki buradan bir şey çıkmadı.
Biraz daha aşağı. Bak şu gördüğün şeyler var ya. Taşlar var ya, onları hep kır.
Ne ne? Tamam, kıracağım.
Tabii şeyden olanları.
Kıracağım, kıracağım. Hepsini kıracağım, sen merak etme. Bak aha burada çıktı, bak şurada. Şu var.
Şimdi buralarda
Biraz daha aşağıya gidiyor, oraları da kazmalısın.
aşağılara büyük ihtimalle gidecek.
Bence de gidecek.
Hı, hemen şuradan şöyle.
Hani ya da muhafızların yerini bulacağız.
Sanmıyorum ya. Şimdi bu kumlarda bir şey yok değil mi? Şüpheli bir şey.
Ah, şüpheli hiçbir şey yok.
Yok.
Bunlar normal.
Tamam. O zaman iki dakika şöyle bir şey yapayım ya. Bir yukarıya çıkmam lazım.
Ay bir de şu şeyin gün hava durumunu gündüze alalım ya. Çok yağmur yağıyor. Ben alayım mı iki dakika?
Yok, gerek yok.
Beni rahatsız etti. Hem boğulmuşlar da etrafta gezebiliyor ya.
Boğulmuşlar. E, oo, baksana ne kadar da var. Şimdi arkadaşlar şu bir elimdekileri bu sandığıma boşaltmam lazım. Şu gereksizlerin hepsini koyacağım.
Hani şu kaplumbağa şeyini al.
Bir dakika oğlum.
O her an işimize yarayabilir.
Ay, dayak yedim.
Hem de iki kere.
Şey nerede? Kılıcım nerede ya? Gel kanki buraya, gel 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 gel.
Bir de peş peşe iki tane gelmiş.
Aynen öyle. Bir de peş peşe geldiler. Hemen o zaman şurada bir uyuyoruz. Başka gelmeden. Bir sabah olsun. Hala yağmur yağıyor. Şansımıza bak ya.
Hani şey...
Şöyle elimdekileri bir bırakayım oğlum. Tamam mı?
Tamam. Ondan sonra ben havaya gündüzü alayım. Yoksa böyle böyle bütün boğulmuşlar bizi yakalar.
Siyah yün. Yok, gerek yok almamıza. Aşağı ineceğim zaten. Hops. Hops.
Puh.
Langırt. İndik aşağıya. Şimdi şunları şöyle hızlı yine kazıyım. Ama başka bir şey çıkmadı oğlum.
Var şu fenerleri kır da onun tozunu alalım.
Tamam, kırarım.
Fenerleri yapabiliriz.
Şimdi şunlar da şüpheli çıkar diye umut ediyorum ama. Buralarda bu tarafta hala bir şeyler var ama. Yok değil mi? Bunlar da şüpheli.
Yok yok anne yok.
Yok. Bak hala o ileriye kadar okumlar devam ediyor.
Ay yeter bence ya.
Ne yeter? Aha bak.
Kazı.
Gördün mü? Şuraya doğru bir şey gidiyor ama.
Şöyle birazcık aydınlatayım. Ama
Hiçbir şey yok.
o
Şimşek çaktı.
güzeldi.
İnşallah boğulmuşun üstünedir.
<laughs> Değil mi bu? Aha.
Aha. Portal anne.
Portal mı?
Yok, portal değil.
Ne? Belki de öylesinedir.
Su.
Su mu var?
Evet. Bu şey varsa yakınlarda su var.
E zaten su kenarlarındayız ki hep.
Anne.
Efendim.
Kafana şu boğulmama kaskını takmalısın bence.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Mert heyecan yaptı arkadaşlar şu an. Şunları da kırayım mı?
Kır. Magma biliyor onlar. Tabii üstüne ya da yanlarına gelirsen seni yakar.
Aynen. Ama başka da bir şey çıkmıyor yani. Hani böyle hamşahım bir şey yok burada.
Hmm.
Yani bak. Bir şey çık.
Birden üstümüze su geliyormuş. Aha anne, şüpheli.
Yani ol aha şüpheli evet. Fırçam nerede? Canım fırçam. Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar.
Bence güzel bir şey çıkmayacak.
Evet hani basit şeyler çıkıyor böyle. Aha.
Demir balta.
Hani ahım şahım bir şey çıkmıyor.
Zor bir şey çıkmıyor. Yani inşallah bir tane köylünün üstüne şimşek çakmamıştır.
Niye?
Yoksa cadıya dönüşüyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Sen burada şüpheli kum bulur görürsen bana söyle, tamam mı? Langırt lungurt kazıyorum ben şimdi. Kazıya geçtim. Dan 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 dan. Aha su. Aha sandık.
Anne.
Zümrüt. Uhu.
Ne o?
Oltaya bak. Kırılmazlık var.
Kırılmazlık üç.
Tamam güzel. Alıyoruz. Alıyoruz. Vay be. Evet arkadaşlar.
Ay biraz daha kazalım.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Ben de anne. Ben burayı hiç görmemiştim.
Bak üstleri.
Ama ben muhafızların yerinde var diye umuyordum muhafızların.
Yani her anda yoktur oğlum. Buralar şimdi şey kalıntılı olan yerler. Aha şurada şey var.
Olsun anne, bunlar işimize yarayabilir.
Yani çok da bir şey çıkmıyor bunlardan. Sandık çıksın sandık. Yani bol bol sandık verirse çok güzel olur. Şöyle biraz daha bakayım arkadaşlar. <laughs> Boğulmuş var bir yerde. Klo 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 yapıp duruyor.
Ha, başka bir şey yok. Arkadaşlar su altında da var bunlardan. Bir de onlara bakacağız. Ama orada tabii ki suya dayanıklılık iksirimizi içeceğiz. Diyorsun. Niye beni korkutuyorsun? Çocuğum.
Anne boğulmuşlar var.
Tamam.
Okçu da var.
Şimdi dayak yiyormuşum. Bak attı zaten ya. Dur ya, hemen ne dövüyorsunuz? Hopla hopla. Abo. Ya bir de şöyle bir şey var. Yağmur hiç durmadı.
Evet.
Nasıl bir şeyse. Gel buraya.
Anne orada okçu da var.
Tamam. Nerede okçu? Ben okçuyu niye göremedim?
Bak.
Aa, tamam, iskelet varmış. Okçu dediğin iskelet. Kankim ne habersin ya? Dayak mı yedin? Çok üzüldüm biliyor musun? Aşırı üzüldüm. Bir ekmek yiyelim. Karnımız acıcık acıkmış.
Anne ver az bir ben açığa alayım şunu.
Bak gene dayak yedik. Bir anda kıpırdayamadım. Senin elinde ne var ya?
Bilmiyorum.
Aa şey. Bir dakika, şu ellerimizdekileri bir boşaltalım yine. Mert, çok fazla şey var. Şöyle attım. Şunu attım, şunu attım. Her an dayak yiyebiliriz. Korkuyorum.
Anne ben de havayı açığa almak istiyorum.
Elmasımızı koyalım. Öyle mi? Tamam ya.
Evet. Ver ben az bir açık yapayım.
Tamam arkadaşlar, Mert iki dakika havayı açığa alsın.
Hop. Hava durumu. Açık. Gönder. Tamam. Birazdan hava açık olacak.
Tamam.
Al.
Açık oldu.
Artık rahat.
Tamam, artık rahatmışız arkadaşlar Mert'in sayesinde. Şimdi neredeydi Mert şu şeylerimiz? Sudaki yapılarımız hangi taraftaydı? Büyüklerin olduğu yerde miydi?
Tabii anne şey yapmalıyız.
Ne?
Kaskı giymeliyiz.
Tabii ki giyeceğiz. Ha şuradalar. Aha. Tamam. Buradalar.
Kaskı giyeceğiz.
Kaskı mı giyelim yoksa şey mi yapalım?
İlk önce kask, ondan sonra şurup.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi kask bende mi? Yok, değilmiş. Ya bu kaç?
Sandıkta.
sekiz dakika mı? E Mert bu çok fazla zaten ya.
Hı. on saniye. Hem nefesimiz biterken şuraya da geçebiliriz.
Tamam, sorun değil. Şimdi içiyoruz bunu arkadaşlar.
Ve anne kılıcını kuşan bence.
Evet, kılıcımı kuşanıyorum. Kanki yüzüyor mu la? Adama bak, yüzüyor.
Şimdi hemen şöyle geldik şuraya. Suya dayanıklılığımız var ama ya bunlar var. Bunlar olmasa tamam da bunlar çok sinirimi bozuyor benim.
Annesi keşke şey alsaydık.
Ne?
Neydi adı şu hayvanın?
He tamam, anladım.
O hayvandan alaydık.
Akselot.
Ha.
Akselot'tu ismi.
Hepsini öldürürdü.
Aynen arkadaşlar, Akselot'un öyle bir özelliği var. Şimdi buralarda özel bir şey görebiliyor musun Mert?
Hani şurada kumlar.
Nerede kumlar? Hani? Ha ha tamam. Fırçalayalım hemen o zaman. Aa, dayak yiyoruz.
Hiç şaşırmıyorum.
Arkada, arkadaşlar bizi rahat bırakmıyor ki.
Ya az bir bizi rahat bırakın ya.
Tamam.
Canınızı seviyorsanız bizi az bir rahat bırakın.
<laughs> Yani aynen. Canınızı seviyorsanız bir gidin artık. Çünkü biz sıkıldık iyice.
Hani geliyor.
Geliyor mu? Tamam. Nerede?
Ha gelmiyormuş.
Tamam, ben bir şey göremedim şu an. Tamam, başka bir şey var mı?
Ay, buralara da kaz bence, bence.
Bak. Aa, balıklar mı ölmüş burada?
Evet. Buraya gelmişler, ölmüşler.
Aa, şurada var bir tane. Evet, çekim gücünden dolayı inmişler aşağıya. Aa, şey çıktı.
Anne hiç önemli bir şey değil.
Nasıl elmas çıktı ya?
Elmas mı?
Evet.
Kemik yemiş anne. Kaz anne şurayı.
Evet, dayak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kazamıyorum. Tamam, tamam, tamam.
Kurtuldun sonunda.
Kazdım, kurtuldum aynen. Şimdi o balıklar da benim gibi.
Anne mama ye. Mama ye.
Tamam, yiyorum ama. Tamam.
Doyduk.
Doyduk ama e, şey çok kararıyor ya. İçerisi çok kararıyor. O yüzden çok net göremiyorum sağa solu.
Anne keşke gece görüşü iksiri alsaydık.
Hmm, doğru bak, onu yapabilirdik aslında, iyi olurdu.
Böylece daha iyi görürdük etrafı.
Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir şey var mı? Mert Bey, şunların etrafını bir yapayım mı şöyle? Yani kurtulma imkanım şey olur. Tamam, başka bir şey. Dayak mı yedim? Yemedim değil mi?
Yok sen yemedin. Balıklar yedi.
Ha, balıklar mı yiyor dayak? Yani ben bir şey göremiyorum Mert. Senin gördüğün bir şey var mı? Aa, şurada sandık. Mert o ne? Aa evet, sandık. Ha, bizim baktığımız sandık.
Ama bizim...
Tamam, sorun değil ama.
Evet. Anne sen bence buraları biraz kır.
Kırayım mı?
Kır kır.
Tamam. Mert kırmamı istedi arkadaşlar. Hemen kırıyoruz.
Anne diğer tarafı kır sen bence. Çünkü burada çıkma olasılığı biraz az.
Nasıl? Dur bakacağım bakacağım. sekiz dakikamız mı vardı Mert?
Evet.
Şimdi şunu kıralım. Bir şey çıkmadı ya.
Anne. Tam biterken hemen yukarıya çıkıyoruz.
Tamam.
Aa şey varmış orada, kırıldı.
Yani diğer tarafa kaz bence.
Burayı mı kazayım?
Hı hı.
Tamam.
Ya şurada sandık mı var?
Nerede oğlum?
Şu alt tarafta.
Ay dayak yedim. Niye dayak yedim? Aa şey attı.
Mızraklı, mızraklı.
Gel la buraya. Gel la buraya. Tamam.
Onun mızrağı çıksaydı onları mızrakla öldürebilirdim.
Bir dakika. Arkadaşlar bu boğulmuşlar beni delirtiyor yalnız.
Anne beni de delirtiyorlar.
Bu kadar boğulmuş yani biraz sinir bozucu. Şu ne ya? Ha, bir şey değil. Ve ben bir şey bulamadım buradan. Aha yine dayak yiyoruz. Çok güzel.
Arkadaşlar bizi hiç mi bırakmayacaksınız?
Yok ya, bırakmayacak bunlar da. Nerede? Ben şimdi onu da göremiyorum.
Anne arkanda arkanda.
Aha arkamda. Gel la buraya. Ya nerede? Bak çok hızlı bu.
Bu küçük boğulmuş olsaydı sen bir de onun
Aa bir de creeper'ımız var. Aa akşam olmuş, evet.
gece olmuş.
Ve creeper şu an benim peşimi bırakmaz büyük ihtimalle. Görmedi değil mi beni? Gördü mü? Geliyor mu? Hemen yatalım.
Gelmiyor.
Ay yok, canavar var diyor.
Anne.
Efendim.
Onunla biraz savaş. Aha.
Aa çıkmış koklayıcım. Aa. Oho ho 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 ho. Ups ups. Gel creeper gel.
Onlar suda zor gidiyor.
Tamam şurada patlayabilirler ya.
Ölmedin, ölmedin. Onlar suda çünkü az hasar verir.
Ay şeyi koklayıcıya şey yaptı.
Aha. Aga. Bir elinde mızrak, diğer elinde kabuk.
Tamam şimdi canavarımız var mı sağda solda? Yoktur. Tamam yatalım. Tamamdır, gündüz oldu. Daha az canavar çıkacak. Zaten o yüzden şeyi göremiyormuşum Mert fazla.
Evet.
Ve suda çok zor kırılıyor ya.
Geri bastığında daha hızlı kırı kırıyorsun anne. Anne.
Gene ya, gene ya arkadaş gene. Niye bu kadar boğuluyorsunuz ki suda, ben anlamıyorum. Bak bir de dönüyor, bir de takla atıyor.
Bir de anne bunlar zombi.
Evet biliyorum zombi olduğunu da. O neydi ya?
Anne koklayıcıları öldürüyorlar.
O ne Mert? Aa. Koklayıcılara saldırıyorlar mı öyle? Şu ne ya?
Hı hı. Arkanda bir şey mi var?
Aa, var. Sıkıldım.
Anne yukarıda bir şeyler var.
Ne var oğlum?
Ha, bizim kazdığımız şeylermiş.
E, aynen aynen onlar var. Başka bir şey yok.
sekiz dakikada ne uzunmuş.
Şimdi sekiz tabii ki iki bayağı bir uzun oğlum. Ama bak hala şeyler geliyor. Boğulmuşlar.
Anne bir de orada batık gemi var yakınında.
Batık gemi nerede buldun? Gördün? Bak şurada bir boşluk var.
Sen bir şey yap. Kazını yap.
Sıkıldım.
Anne burada bir şey yok ya.
Yok mu?
Şu şeyleri kır.
Çıkalım mı artık?
Aşağıdaki.
Bak şurada da var ama. Gördün mü?
Tamam onları kır o zaman.
Yine mi akşam oluyor diyeceğim. Yok ya, yok yok.
Yok ya.
Aa. Yok. Bak bana mızrak atıyor bak.
Bak tam orada bir tane parça var.
Mızrak sallıyor. Yok o şey oğlum.
Anne çık. Yukarı çık.
Bitiyor değil mi?
Evet.
Tamam. Bitti arkadaşlar. Suda nefes almamız. Tamam.
Ne yazık ki bitti.
Tamam, sorun değil. İki tane hazine haritamız var.
Şimdi onlara gideceğiz.
Onlara gideriz.
O anne bu çok uzun olacak bu video.
Ben onu kısaltırım, editlerim. Şimdi şuradan gereksizleri koyup gereklileri alalım. Evet arkadaşlar, koklayıcılarımız da yumurtadan çıktı. İkisi birlikte şuradalar. Ve çok tatlıymış bunlar. Arkadaşlar bu koklayıcıların özelliğini biliyorsanız yazar mısınız bize? Biz de öğrenmek istiyoruz. Yani ne işe yarıyorlar? Çok da tatlı bir şeyler. Evet arkadaşlar.
Anne bir de koklarken burunları yukarıya çıkıyor.
<laughs> Evet aynen aynen öyle.
Çok komik oluyor.
Evet arkadaşlar, iki tane hazine haritamız var. Bu hazine haritalarını diğer videoda çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.